Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu çocukluk döneminin en önemli psikiyatrik sorunlarının başında gelir. D E H B, aşırı hareketlilik, dürtüsellik ve dikkat dağınıklığı olmak üzere üç temel belirti kümesinden oluşan nörogelişimsel bir bozukluktur. Son otuz yılda yapılan çalışmaların sonucu bize D E H B'in biyolojik kökenli ve genetik geçişli bir yapısal bozukluk olduğunu göstermiştir. D E H B genellikle üç dört yaşlarında görülmeye başlansa da çoğu çocukta semptomlar okul döneminde daha belirgin hale gelir. D E H B tanısı aile ve çocuk ile yapılan psikiyatrik görüşme, ruhsal durum muayenesi, hekimin uygun gördüğü durumlarda, gerekli gördüğü durumlarda uygulanan testler ve ölçeklerin sonucunda bir bütün halinde karşılaştırma yapıldıktan sonra konulur. Yapılan beyin görüntüleme çalışmalarının sonucunda D E H B'li çocukların beynin ön kısmındaki frontal bölgede, yani dikkati düzenleyen bölgede kan akışının ve şeker kullanımının düşük olduğu görülmüştür. Ebeveynler olarak D E H B tanısı almış çocuklarımızı eleştirmek yerine onlara anlayış ile yaklaşmalıyız. Onların yaşam kalitelerini arttırmak ve hayat koşullarını daha kaliteli hale getirmek için çaba sarf etmeliyiz.